Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi e'uzu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'uzu bike rabbi en yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed. Pek kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'a namütenahi hamdü senalar olsun ki pek değerli 12 ayın sultanı mübarek Ramazan-ı Şerif ayına bizleri yetiştirdi. Bu ayın feyzinden, nurundan istifade edebilmeyi, ibadat-ı taatla dolu dolu bir ay geçirebilmeyi cümlemize nasibi müyesser eylesin. Tabi bu ayın içerisinde çok çeşitli farz, nafile ibadetler yapmaktayız. Bunların en başlıcalarından bir tanesi de gün boyu tuttuğumuz oruçlar. Ramazan-ı Şerif'e zaten değerli olan bu aya değer katan, bu ayın en değerli ibadetlerinden bir tanesi tuttuğumuz oruçlar. İnşallah bu sohbetimizde orucun fıkhi yönünü irdelemeye çalışacağız. Oruçlarımızın daha güzel eda edilebilmesi, daha güzel Rabbimizin rızasına muvafık bir şekilde yerine getirilebilmesi için, oruçlarımızı güzelleştirebilmek için fıkhi yönünü biraz irdelememiz gerekiyor. Öncelikle oruç ibadeti fıkıh kitaplarımızda şöyle tarif edilir. İkinci fecirden itibaren güneşin batımına kadar yemek, içmek ve cinsi yaklaşım dediğimiz muftirattan kişinin kendisini men etmesidir. Evet, bir zaman yönüyle tarif ediliyor. Zaman güneşin fecrin tuluğundan itibaren doğmasıyla başlar, akşam güneşin batımına kadar devam eden, yani gün boyu süren bir ibadet. Bu süre içerisinde yeme, içme ve cinsi mukarenetten uzak durmak, nefsi engellemek bu orucun tarifidir. Tabi unutmak da veyahut da sehven bir şeyi yiyip içmek, sehven bir şeyi yiyip içen insan da hükmen kendisini tutmuş sayılır. Hükmen kendisini engellemiş sayılacağı için bu kimsenin de orucu bozulmuş olarak kabul edilmiyor. Bunu birazdan yine biraz irdeleyeceğiz.
Tabi orucun çeşitleri var. Bunlar hüküm yönünden farz, vacip, nafile ve mekruh olarak ayrılırken zaman olarak da zamanı muayyen ve zamanı muayyen olmayan şeklinde gruplara ayrılıyor. Bunlardan bizi ilgilendiren, içerisinde bulunduğumuz Ramazan ayı biliyorsunuz farz oruçlar grubuna girer. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de kat'i surette emreylemiş olduğu Estağfirullah, femen şehide minkümüş şehra felyasumhu, sizden kim bu aya yetişirse onu tutsun diye net bir şekilde emir vaki olduğu için farz oruç grubuna girer. Bunun edası da farzdır, kazası da. Yani bir özürden dolayı tutulamamışsa Ramazan sonunda tutulması, ki buna kaza diyoruz, bu da farzdır. Bu şekilde hüküm olarak farz grubuna girer. Zaman olarak da zamanı muayyen oruçlar grubuna girer. Yani biz bunu Şari Teala'nın, Allah-u Teala'nın belirlediği Ramazan ayının dışında herhangi bir zamanda tutamayız. Çünkü oruç farz kılındığı gibi onun zamanı da bizzat Allah-u Teala tarafından belirlenmiştir. Dolayısıyla günümüz itibariyle dünya genelinde bir salgın var. Biz bu Ramazan orucunu farklı bir aya erteleyelim, farklı bir ayda tutalım gibi bir yaklaşım kulların takdirine bırakılmamış. Bu ayda tutulabilen, asla ertelenemeyen, farklı bir zamana alınamayan zamanı muayyen oruç grubuna girer. Bir de zamanı muayyen olmayan oruçlar vardır ki insan bir adakta bulunur. Onun da gününü belirtmezse o adağı, o adak orucunu istediği her zaman tutabilir. Kefaret orucu da böyledir. Ramazan orucu günü böyle belirlenmiş bir oruçtur. Ramazan orucu ile ilgili hususlardan müstahap olan bir takım hususlar var. Riayet edilmesi gereken, yapılması güzel görülen bir takım fiiller var. Bunların başında sahur gelir değerli izleyiciler. Sahur, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın teşvik ettiği müstahap olan bir uygulamadır. Tesahharu fe inne fis-sahuri bereketen. Orucunuzu sahur yaparak tutun, sahura kalkaraktan tutun. Çünkü sahurda bereket vardır. Bazen sahura kalkmadan oruç tutan kardeşlerimiz olabiliyor. Bu geçerli olmakla beraber orucu sahura kalkıp sahuru yiyip ondan sonra tutmak müstahaptır. Çünkü bunda pek çok hadis-i şerifte ifade edildiği gibi bereketler vardır.
O saatte kalkıp o saati, o manevi havayı teneffüs edebilmek, teheccüd namazını kılabilmek ve orucun tutulmasını kolaylaştırmak gibi pek çok faydeler, pek çok hikmetler sahurda vardır. Onun için mümkün mertebe sahura kalkıp sahuru yiyip orucumuzu bu şekilde tutmaya gayret göstermek gerekir. Yine tabi sahuru geç vakitte yapmak, sünnete uygundur. İftarı ise erken yapmak, acele yapmak. Hatta akşam namazından önce orucumuzu açmak müstahaptır. Ezanla birlikte, ezanın bitmesiyle birlikte orucumuzu açıp akşam namazını ondan sonra eda etmek, bu da orucun müstehaplarındandır. Çünkü burada kulun aczini itiraf vardır. Değil mi? Güçlü olan, gani olan Rabbimizdir. Onun kulları olan bizler acziyet içerisindeyiz. Yemeğe muhtacız, içmeye muhtacız. Bunlar olmadan hayatımızı idame ettiremeyiz. Dolayısıyla bu zafiyetimizi, acziyetimizi, çaresizliğimizi izhar babından göstermek için önce orucumuzu açıp namazı daha sonra kılmak, tabii çok fazla ertelemeden, çok fazla arayı açmadan namazı eda etmek daha uygundur. Burada şöyle bir uygulama da yapılabilir. Birkaç hurmayla oruç açılıp peşinden namaz kılınıp ondan sonra sofraya oturulup daha rahat bir şekilde iftarı yapmak uygulaması da bu da yapılabilir. Yine iftar açtığımız zaman şu duayı okumakta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerindendir. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizkike eftartu ve savme gadin neveytu. Allah'ım senin için oruç tuttum, sana iman ettim, sana tevekkül ettim, senin rızkınla orucumu açtım ve yarınki orucuma da niyet ettim şeklinde bu duayı, kısa bir dua, bunu ezberleyip okumak da Efendimizin sünnetine uygun, muvafık bir hareket olacaktır. Burada bu duanın sonunda söylediğimiz ve savme gadin neveytü cümlesiyle yarınki orucumuza da niyetimizi bildirmiş oluyoruz. Oruçlar niyet babından da gruplara ayrılmış. Niyet yönünden de gruplara ayrılmış. Bazı oruçlar vardır ki geceden niyet edilmesi gerekiyor. Bazı oruçlar da gece niyet edildiği gibi diğer gündüzün öğlen vaktine kadar da niyet edilebiliyor. Ramazan orucu bu gruba girer. Yani bir insan geceden niyet etmeyi unutsa, uyuyakalsa, öbür gün öğlen namazından önce 11 gibi 12 gibi aklına gelse niyetini alıp ben bugünü oruçlu geçireceğim diye niyetini öğleye kadar alsa bu niyet geçerlidir. Ama bazı oruçlar vardır, illa geceden niyet şarttır.
Onun mesela kaza oruçları böyledir. Ramazan'ın kazası. Bunun niyeti akşamdan alınması lazım. Akşamdan alınması lazım. Fecirden sonra gündüzleyin yapılan bu niyet bu şekilde geçerli değildir. İşte akşamdan bu duamıza bu cümleyi de ilave ettiğimiz zaman ve savme gadin neveytü, yarınki orucumuza da akşamdan niyetimizi almış oluyoruz. Tabi Ramazan 30 gün sürecek bu sene. Dolayısıyla toplu halde niyet edemeyiz. Bütün Ramazan'ı tutmaya şeklinde niyet edilmez. Her günün ayrı ayrı niyetinin edilmesi gerekir. Sahura kalkanlar için sahura kalkmak zaten bir niyettir. Ayrıca dilimizle de söylersek bu da menduptur, bu da güzel olur. Ve Efendimizin iftardan hemen önce okuduğu bir dua. Allahümme ya vasi'el mağfireti ğfirli. Ey mağfireti geniş Allah'ım beni bağışla diye iftar öncesi o saatte, o değerli anda bu duayı da yaparsak bütün perdelerin kalktığı, duaların Rabbimize ulaştığı o anı da bu Efendimizin öğrettiği güzel bir duayla geçirmiş oluruz. Ve orucu hurma gibi tatlı bir şeyle açmak, bu da menduptur. Ve Ramazan ayında oruçlu kimsenin sadakalarını, tasadduklarını artırması, hayır ve ihsanını artırması bu müstehaptır. Yine bununla beraber oruçlu kimsenin gündüzünü tilavetle, Kur'an tilavetiyle, zikirle ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bol bol salatü selam okuyarak, ilimle, faydalı kitaplar okuyarak geçirmesi de yine müstehaptır. Çünkü biz bir ibadet hali içerisindeyiz. Gün boyu, gündüz boyu süren bir ibadet içerisindeyiz. İbadetin içerisine dünya kelamı, gereksiz şeyler karıştırmak, ahiretimize faydası olmayan, fıskı fücur içeren şeylerle o zamanı doldurmak orucumuzu mekruh edecek, kalitesini bozacak, değerini düşürecek şeylerdir. Onun için günümüzü böyle zikirle, tilavetle, salatü selamla geçirmek de müstehaptır. Ve oruç tutan insanın özellikle dilini gıybetten koruması gerekiyor değerli izleyiciler. Gıybetten özellikle koruması gerekiyor. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde nice oruç tutanlar vardır ki açlık, yorgunluk haricinde eline bir şey geçmez buyuruyor. İşte bir yandan oruç tutulurken bir yandan devamlı gıybet edilirse, nemime dediğimiz laf getirip götürme gibi Müslümana yakışmayan fiiller, yalanla, iftira ile dil meşgul edilecek olursa bu oruç Allah katında kabul edilecek olsa bile bizim o oruçtan alacağımız o nice hikmetler, esrarlar, nice sevaplardan mahrum kalmış oluruz.
Bakınız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifinde öyle buyurur. Allahu Teala göklerin ve yeryüzünün konuşmasına izin verseydi, Allahu Teala göklerin ve yeryüzünün konuşmasına izin verseydi, şüphesiz ki onlar Ramazan ayında oruç tutanları cennetle müjdelerdi. Ramazan ayında oruç tutanları yer gök cennetle müjdelerdi. Tuttuğumuz oruçlar bu kadar değerli, bu kadar Ümmet-i Muhammed'e verilmiş birer ihsan-ı ilahi iken biz bunları kirletmeyelim. İşlediğimiz günahlarla dilimize sahip çıkmayarak, elimize gözümüze sahip çıkmayarak bu orucumuzu kirletmeyelim, onun kalitesini düşürmeyelim inşallah. Kişinin Ramazan-ı Şerif'te oruç tutmaya engel olacak şekilde vücuduna zayıflık verecek işlerde bulunması da caiz değildir. Yani yaptığı iş kendini çok yoruyor, orucu tutamayacak derecede kendisini bitap düşürüyor. Bu şekilde bir işlerde bulunması caiz değildir. Özellikle işverenler için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işçilerinden çalıştırdığı kimselerin yükünü hafifletmesini Efendimiz tavsiye eder. Onlara böyle tavsiye varken bizim de kendi imkanımız varsa vücudumuzu yorgun düşürmeyecek, bitap düşürmeyecek şekilde işimize gitmemiz, çalışmamız, eğer el verirse öğleye kadar çalışıp öğleden sonra dinlenmekle, ibadetle geçirmemiz daha uygun ve muvafık olacaktır. Orucun şartları İslam, akıl ve buluğdur der kitaplarımız. Müslüman olmak, akıllı olmak ve buluğ çağına erişmiş olmak, ergenlik dönemine gelmiş olmak. Bununla beraber mümeyyiz çocuk dediğimiz iyiyi yanlışı ayırt edebilen çocukların tuttuğu oruçlar nafile olarak geçerlidir. Kendilerine sevap olarak yazılır. Buna binaen Müslüman olmak şartı vardır. Buna binaen de bir insan şu günümüzde Müslüman olsa geçmiş yaşında o güne kadar tutamadığı oruçlar kendisinden tutması istenmez. Çünkü o zaman mükellef değildi, Müslüman değildi, hidayete ermemişti. İslam bu yüzden orucun şartlarından bir tanesidir ve aynı zamanda akıl da oruç tutmanın şartlarındandır. Edasının farz olması için de, yani zamanında tutmaya eda diyoruz biliyorsunuz. Zamanı geçtikten sonra Ramazan dışında tutmaya kaza diyoruz. Edasının farz olması için de sıhhat ve ikamet şarttır. Sıhhat, sağlıklı olmak demek ki bunun ölçüleri var. Bunu izah edeceğiz. İkamet de misafirliğe çıkmak demek. Bir insan 90 kilometre veya daha fazla bir mesafeye çıkıp orada 15 günden fazla kalacağı zaman dinimize göre misafir sayıldığı için 15 günden az kalacak ise misafir sayıldığı için oruç tutmamasına izin verilmiş. Bununla beraber Rabbimiz ve entasumu hayrun leküm, tutmanız daha hayırlıdır diyor. Tutmamak noktasında da ruhsat vardır. Bu da edasının şartıdır. Yerine getirebilmesi için bu şart vardır. Yine orucun edasının sahih olabilmesi için de niyet şartı vardır ve hanımlar için hayız ve nifas durumunun olmaması da orucu tutabilmenin şartıdır. Bu durumu olan hanımlar da oruçlarını tutmazlar. Değerli izleyiciler, orucun niyeti tabi bütün ibadetlerde olduğu gibi ehemmiyet taşımakta. Orucun niyeti bütün ibadetlerin biz tutarken Allah rızası için diye kayıtlarız. Dolayısıyla orucu da Allah rızası için kalben bu şekilde kayıtlamak gerekiyor. Yani bir insan, tabi Müslümanın bu yapacağı şey değildir ama bazen cehalet olabiliyor. Fazla kilolarımı oruç vesilesiyle veririm veyahut da orucu efendime söyleyeyim rejim yapmak veyahut da farklı bir vesileyle tutuyorsak o zaman baştan niyetimizi sorgulamamız ve düzeltmemiz gerekiyor. Bunlar orucun hayırlı neticeleridir. Pek çok insanda hayırlı neticelere vesile olur. Kimi bu vesileyle sigarayı bırakır, kimi değişik alışkanlıklarını bırakabilir. Bunlar neticedir ama niyet bu olmamalıdır. Niyet kesinlikle ve kesinlikle Rabbimizin rızasına kavuşmak, onun emretmesi olmalıdır. Onun emrine imtisal olmalıdır. Onun için başta niyetimizi böyle tasih etmek, güzel bir niyetle Ramazan-ı Şerif orucuna başlamak gerekiyor. Oruç tutan kimseler için mekruh olan şeyler vardır. Tuttuğu orucun sevabını azaltan, çirkin, hoş görünmeyen şeylere mekruh diyoruz. Nedir bunlar? Oruçlu kimsenin bir özür bulunmadan pişirmiş olduğu bir yemeği tatması mekruhtur. Yani sadece ağzıyla onun tadına bakması mekruhtur. Orucunu bozmaz fakat orucunu mekruh yapar, sevabını azaltır. Bununla beraber kan aldırmak orucun mekruhlarındandır. Çünkü bu insanı zayıf düşürür. Kan verdiği zaman zayıf düşürüp orucunu ikmal edememesine, tutamamasına sebep olur. Bundan dolayı da bunu iftardan sonraya tehir etmek, gün batımından sonraya ertelemek daha uygundur. Aynı şekilde Ramazan-ı Şerif'te harareti azaltmak için ağza ve buruna su almak, ağza ve burnu su ile yıkamak, bu mezhep imamlarımız arasında ihtilafa sebep olmuş. İmam-ı Azam Hazretleri mekruhtur demiş buna. İmam Ebu Yusuf Hazretleri kerahat yoktur.
Orucu tutmaya kolaylık sağlar. Nitekim abdest alırken de ağzımıza, burnumuza su veriyoruz. Bu ağza alınan sular oruca engel teşkil etmiyor. Tabi dikkatli olup boğaza kaçırmamak, aşırıya kaçmamak gerekiyor. Boğaza yanlışlıkla kaçtığı anda orucumuz bozuluyor. Onun haricinde de harareti azaltmak maksadıyla da bu şekilde buna izin verilmiş ki fetvada bu yöndedir. Bir kimsenin oruçlu iken cünüp olaraktan sabahlaması orucuna bir zarar vermez. Veyahut da gündüzleyin, gündüz içerisinde de yine aynı şekilde cünüplüğü gerektirecek bir durumda ihtilam olması, bu da orucuna zarar veren bir şey değildir. Yine oruçlu kimsenin gül ve benzeri bir şeyleri koklamasında da bir kerahet yoktur. Cenab-ı Hak tuttuğumuz oruçları en güzel şekilde tutabilmeyi nasip eylesin. Efendimizin tavsiyelerine, sünnetlerine, müstehaplarına riayet ederekten güzel bir şekilde oruç tutabilmeyi, dilimizi, elimizi, gözümüzü, orucumuzun kalitesini düşüren fiillerden bizleri hıfzı himaye etmeyi Cenab-ı Hak nasip eylesin. Cenab-ı Hak cümlenizden razı olsun. Cenab-ı Hak sohbetimizin tesirini halk eylesin. Rızaen lillahi Teala. Fatiha.